Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin için teknik ve temel değerlendirmeler yaptığım, aynı zamanda güncel haberlerden bahsettiğim kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Başlamadan önce hep söylediğim gibi bu kanalda duyacağınız hiçbir şey bir yatırım tavsiyesi değildir. O şekilde algılanmamalıdır. Arkadaşlar, eğer Twitter kullanıyorsanız Twitter sayfamın linkini videomun açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Twitter sayfamı büyük oranda iki videom arasında fiyatta gelişmeler olması durumunda sizleri güncel tutmak adına kullanıyorum. Dolayısıyla takip ederseniz bu anlamda faydalanmış, güncel kalmış olursunuz arkadaşlar. Bugünkü videom normalden kısa bir video olacak. Çünkü gün içinde ciddi bir koşuşturma içinde olacağım arkadaşlar. Bilgisayarın başına oturma şansım olmayacak. Dolayısıyla hemen başlamak istiyorum. Kripto para piyasa değerimize baktığımızda 272.9, yani 273 milyar dolarlara çıktığımızı görüyoruz. Dün bu rakam 271 milyar dolarlar mertebesindeydi. Bu paranın 170 milyar dolarlık kısmının halen daha Bitcoin'de olduğunu görüyoruz. Bitcoin dominansında düne göre birazcık düşerek %62.3 seviyelerine geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Bu Bitcoin dominansı seviyesi ve aynı zamanda Bitcoin'in 25 Haziran'dan beri stabil hareket etmesi halen de altcoin'lerin Bitcoin paritelerine bir fırsat vermeye devam ediyor ama ben Bitcoin'de kısa bir zaman içinde bir kırılma bekliyorum. O kırılma hangi yönde olursa olsun arkadaşlar muhtemelen büyük olacak. Yukarı veya aşağı yönlü olması fark etmez. Hangi yönde olursa olsun bu altcoin'lerin lehine gelişen süreç bence sona erecek. Dolayısıyla dikkat etmenizde fayda var. Altcoin trade edenler Bitcoin karşılığında arkadaşlar. Messari'de 10 tane en büyük borsanın 24 saatlik ortalama hacimlerine baktığımızda arkadaşlar 940 milyon dolara gerilediğimizi görüyoruz. Dün 1.2 milyar dolar mertebesindeydik. Bu seviye kendisi itibariyle çok tedirgin edici bir seviye değil ama 1 milyar dolarlık kriter alanımızın altında arkadaşlar, riskli seviyelerin başlangıcı olduğu için önemsiyorum bunu. Dolayısıyla tedirgin edici süreçler başlıyor. Borsalarda hacimler düştüğünde, hele hele 500 milyon doların altına düştüğünde spekülatif hareketlere daha çok maruz kalıyoruz. Yine arkadaşlar CoinFarm'da, Bitfinex'te yine short pozisyonlarının %60'lar seviyesinde olduğunu görüyoruz. Dün de bu seviyelerdeydi. Net bir şey görmedik açıkçası. Bugün de belki görmeyebiliriz ama short pozisyonda olan arkadaşlarım bunu dikkate almasını tavsiye ederim. Bu tip oranlar olduğunda yukarı yönlü iğneler atılıp bu short pozisyonlar likidite edilebiliyor. Dolayısıyla eğer short pozisyondaysanız bunu dikkate alın bence arkadaşlar. Kısa vadeli teknik analizimize Bitcoin'de bakarsak dünden bugüne değişen çok bir şey yok gördüğünüz gibi ama bir özet geçmek gerekirse 9300 seviyelerinde şu trend hattımız bugün denememiz durumunda duruyor. Aşağıda da paralel kanalımızın alt kanadı 9000-9050'lere denk geliyor. Bu alanın içine hapsolmuş durumdayız. Bu alanda akümüle oluyoruz. Eğer bu alanlara riayet edecekse Bitcoin arkadaşlar muhtemelen 24 Temmuz'a kadar bu alandan çıkmış olacağız. Ben bu kadar uzayacağını da düşünmüyorum. Genelde çünkü bu sonlara gelmeden Bitcoin hareketini yapıyor. Hangi yönde olursa olsun momentum görmenin mümkün olduğunu düşünüyorum. Aşağıda olursa 8900'ün altında günlük mum kapatırsak aşağı yönlü bir momentumun, burada da önce trend hattı kırılırsa bir momentum yakalanabileceğini düşünüyorum ama asıl kriterim 9450 seviyelerine gelen bir önceki tepe noktasının üstünde günlük mum kapatmak olduğunu düşünüyorum. Onun olması durumunda da önce 9700-9800 alanındaki birinci direnç alanımızı deneyeceğimizi düşünüyorum. Onu da kırabilmemiz durumunda zaten majör direnç alanım olan 10.050 10.550'yi deneyeceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Josh Roger'ın bir teknik analizinden Daily Hodl gazetesi bahsetmiş arkadaşlar. O da Historical Volatility'nin 40 seviyelerine gelmesinin öneminden bahseden bir teknik analiz yapmış arkadaşlar. 40 seviyesine gelmesi durumunda mesela 2018 yılında 40 seviyesine gelmişiz. 2 hafta içinde %46'lık bir hareket görmüşüz. 2019 yılında 40 seviyesine gelmişiz. Bir hafta içinde %32'lik bir hareket görmüşüz. Geçtiğimiz Mart ayında yaşananda da 40 seviyelerine gelmişiz. %60'lık bir hareket görmüşüz 3 hafta içinde. Dolayısıyla birkaç hafta içinde biz de o sürece gelmiş durumdayız. Birkaç hafta içinde bu indikatöre riayet edilmesi durumunda ciddi hareketler beklememiz muhtemel arkadaşlar. Josh Roger da bizim teorimizi desteklemiş adeta. El Salvador'da bir tane köyden bahsediliyor. 3000 kişinin yaşadığı bir köy arkadaşlar. İsmi El Zonte. Asıl önemli olan şu: El Zonte sörfçülerin gidip de sörf yaparak orada işte turizmi canlandırdıkları bir köymüş arkadaşlar. Bu köyde ama bir danışmanın da tavsiyesiyle Bitcoin Beach isimli bir sahil oluşturulmuş. Burada işte sörfçüler sörf yapacak. Bu sahilde sadece ve sadece Bitcoin kullanılabiliyor. Dolayısıyla orada sörf yapmak isteyen arkadaşlar sadece Bitcoin kullanabiliyorlar. Dolayısıyla bu da kitlesel adaptasyon için bir güzel bir gelişme aslına bakarsanız arkadaşlar. John Bollinger, Bollinger Band'in yaratıcısı. Bollinger Band'de de biliyorsunuz çok daraldı alan. Daralmalar genelde büyük hareketler öncesi gördüğümüz şeyler. O da şöyle bir tweet atmış. Bitcoin konusunda tekrardan olumlu bakmaya başladım şeklinde bir tweet atmış arkadaşlar. Bakalım John Bollinger da böyle söylüyor. Bizler de böyle söylüyoruz. Olumlu olumsuz benim söylediğim şu arkadaşlar, ben yön tayini yapmıyorum. Yön konusunda hüküm vermiyorum ama büyük bir hareketin ufukta olduğunu hep söylüyorum. Bugün söylediklerimin de sonuna geliyorum arkadaşlar. Eğer içeriğimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, mümkünse yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.